Çocuklar, hadi gelin hep birlikte bir oyun oynayalım. Ninem koca gözlüklü, çizgili çizgili önlüklü. Ninem koca gözlüklü, çizgili çizgili önlüklü. Her zaman başı yüklü, her zaman başı yüklü. Çok kızarım halama, yüz veriyor ablama. Çok kızarım halama, yüz veriyor ablama. Bebeğe verir mama, bebeğe verir mama. Bana, bana yok yok. Hadi gelin bir daha tekrarlayalım. Ninem koca gözlüklü, çizgili çizgili önlüklü. Ninem koca gözlüklü, çizgili çizgili önlüklü. Her zaman başı yüklü, her zaman başı yüklü. Çok kızarım halama, yüz veriyor ablama. Çok kızarım halama, yüz veriyor ablama. Bebeğe verir mama, bebeğe verir mama. Bana, bana yok yok.